Bismillahirrahmanirrahim. Katılım bankalarından ev ve araba almak caiz mi? Kıymetli kardeşlerim, katılım bankalarından ev ve araba alımı noktasında ilk olarak tavsiye etmediğimizi biliniz. Ancak belirli şartlara dikkat edilecek olursa da caizdir. Ancak bu şartların tatbiki noktasında siz dikkat etmeniz gerekmektedir. Zira karşınızdaki muhatap, yani müşteri temsilcisi her zaman İslami hassasiyeti olan birisi olmadığından dolayı bu şartları önemsemeyip geçiştirebilir. O yüzden şu an sayacağım maddeleri tek tek karşınızdaki banka yetkilisiyle uygulama gayreti içerisine giriniz. Bu durumda cevaz söz konusu olabilir. Peki bu şartlar nelerdir? Birincisi, ilk olarak biliyoruz ki katılım bankaları normal konvansiyonel faizli bankalardan daha farklı bir işleyişe sahiptir. Bankalar, yani faizli bankalar herhangi bir şekilde mal alımı noktasında kendileri o sisteme dahil olmayıp bilakis borç vermektedirler. Yani ben sana yüz bin lira veriyorum, yüz elli bin lira geri alırım. Bu net bir şekilde zaten faiz olduğunu bildiğimiz için onlar caiz değil. Peki katılım bankalarındaki durum nasıl oluyor? Katılım bankaları para kredisi vermemektedir. Bilakis murabaha akdi yapmaktadır. Yani almak istediğiniz daire, ev, araba ne ise bunu ben şunu almak istiyorum diye bankaya gösterirsiniz. Şimdi şartları sayayım direkt. İlk olarak almak istediğiniz evi, arabayı belli etmeniz gerekir. Ve bankada o ev ve o arabayı ortak bir şekilde almak için size vekalet vermesi gerekir. Yani söz gelimi yapalım. İşte bir milyonluk bir araç olsun. Bu aracı almak istiyorsunuz. Banka kendi e, limit e, kurallarına göre işte ben bunun yüzde kırkını finanse edebilirim. yüzde altmışını finanse edebilirim. Bu oran değişkenlik arz edebilir. Bunda bir sorun yok. Farazi diyelim ki banka yüzde altmışını biz de yüzde kırkını finanse edelim. O zaman banka şunu diyor burada. Bakın, almak istediğiniz bu aracın yüzde altmışını bizim adımıza, yüzde kırkını da gidin o zaman kendi adınıza satın alın. Birinci şart bu. Banka alınması istenen araçta kaç paralık finans desteği verecek? Bu tespit edilecek. yüzde altmış, yüzde kırk fark etmez. İki, bu oran tespit edildikten sonra banka o oranı kendisi adına alınması için size vekalet vermesi gerekecek. Yani tabii bu sözlü de olabilir, yazılı da olabilir. Bankadan bankaya değişkenlik oluyor. Diyecek ki oradaki yetkili beyefendi, o aracın yüzde altmışını bizim adımıza almak için size vekil tayin ediyoruz. Bu sefer siz bu vekaletle beraber üçüncü şart devreye giriyor. Bu vekaletten sonra gideceksiniz satıcıya. Kardeşim, ben bu bir milyonluk aracı satın almak istiyorum. yüzde altmışı banka adına, yüzde kırkı kendi adıma. Bunu karşı, deme, karşı tarafa demek şart değil arkadaşlar. Niyetinizde bu olsun yeterlidir ama diyebilirsiniz. O zaman ben, yani müşteri olan ben gideceğim, diyeceğim ki ben bu aracı bir milyona satın aldım. Anlaştık. Nasıl? yüzde altmışı bankanın, yüzde kırkını kendi adıma bu niyetle aldık. Şu an araç artık bankayla benim ortak aracım. Resmiyet, resmiyete daha geç, geçmedik arkadaşlar. Resmi intikalin yapılması alışveriş için şart değildir. İslam'da akit sözle olur. O yüzden illa resmiyetin intikali mecbur değildir. Daha sonra bu anlaşmayı burada yaptıktan sonra bu sefer müşteri temsilcisine gireceğim. Dördüncü madde.
Müşteri temsilcisinden bankanın hissesini taksitli bir şekilde satın alacağız. O zaman geleceğim diyeceğim ki bankaya ben e, bu aracı bir milyon aldım, altı yüz bin liralık finans sağlayacaksınız. Yani yüzde altmışı sizin olduğunuz için. Sen yüzde altmışlık hisseni bana sat. Bankada diyecek ki tamam, ben yüzde altmışlık yani altı yüz bin T L ödeyeceğim hisseyi sekiz yüz bin T L'ye sana yirmi dört ay vadeyle sattım. O zaman ne olur? Bu aracın tamamı benim olur. Bu sefer ben bu adama bir milyon ödeme yapmam gerekir. dört yüzünü kendi adıma, altı yüzünü banka ödeme yapması gerekiyor. Bu sefer banka o ödemeyi gerçekleştirecek, altı yüz ödeyecek. Ben de dört yüz ödeyeceğim. Bu adamı göndereceğiz. Ama ne olacak? Banka altı yüz bin T L ödeyip de satın almış olduğu yüzde altmışlık hissesini yirmi dört ay vadeyle de bana sekiz yüze satmış olacak. Yani totalde bana maliyeti bir milyon iki yüz bin T L olacak. bir milyon buradan aldı. Bu sefer de bir milyon iki yüz ile beraber bankadaki hisseyi satın almakla beraber toplam ödemem gereken meblağ olmuş olacak. Bu dört şartı dikkat edecek olursanız bu katılım bankalarından ev ve araba almak caiz olabilir. Burada tabii bir beşinci madde daha eklesem unutmadan iyi olacak. O da şu. Bu bankadan hissesini yani yüzde altmışlık hisseyi satın alırken hani diyor ya altı yüz bin liraya şey yüzde altmışını satın almış bize ait olan o aracın yirmi dört ay vadeyle size sekiz yüze sattı. Bazen dosya masrafı, ekspertiz, ipotek, kasko, masko eklenti masraflar çıkıyor. Bu masraflar ayrı bir kalem değil, ana fiyata dahil olmalı. Yani bütün hepsini kardeşim fiyatın içine kat, bana öyle satış yap. Kaç? sekiz yüz. Bunlar da yirmi bin diyor. sekiz yüz yirmiye sattım de o zaman. Tamam, bunları peşin alabilirsin. Peşin almakta sorun yok. Taksit oranlarına katmanda da sorun yok. Yani diyebilirsin ki bunları bana hemen öde, ödeyeceksin. Ötekilerini taksite koyacağız. Bunda sorun yok. Ama bu masrafları da ana fiyatın içerisine katarak bu şekilde bana satışı yap. O zaman tamam, sekiz yüz artı yirmi bu tür maliyetler sekiz yüz yirmi bin T L'ye biz yüzde altmış iki hissemizi size sattık diyecek. Bitti. O zaman araç benimdir. Daha sonra banka diyecek ki şimdi git aracı kendi üzerine resmiyette al. Siz de gideceksiniz resmiyette aracı üzerinize alacaksınız. Bankada ödemeyi yapacak. Siz de bankaya artık borçlanmış olacaksınız. Kısacası bu beş maddeyi tatbik edecek olursanız caizdir. Demek ki neymiş? Birincisi arabayı tespit edeceğiz. Bankanın oranını belirleyeceğiz. İkincisi banka vekalet verecek. Banka vekalet verdikten sonra gideceğim arabayı bankayla ortak şekilde ben alacağım. Sözlü olarak yazı, resmiyet yok. Eskiden resmiyette bunu yapıyorlardı. Çok maliyet arttığı için resmiyeti iptal ettiler. İkili satış. Hem burada satış bedeli çıkacak çünkü hem de burada satış bedeli çıkacak. E bu da size yansıyan bir masraf olacaktı. O yüzden ikili satış şart değil. Ben tek başıma sözlü olarak satış yapacağım. Dördüncü olarak bankaya geleceğim, hissesini satın alacağım. Beşinci de hisse satışında bütün masrafları ana fiyatın içerisine katarak tek fiyattan bana satacak. Sonra bana diyecek ki git resmiyette al. Resmiyette üzerimize alınca bankada ödemesi gereken o hisse var ya altı yüz bin T L oraya ödeyecek, iş bitecek. Bu şekilde olursa bir cevaz söz konusudur katılım bankalarından ev ve araba alımında arkadaşlar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.